Yeni haftada iş dünyasından merhabalar sevgili izleyiciler. Bugün üretim sürecinde sağladığı katma değer, gerekse ihracat gelirleri içerisindeki yüksek payıyla stratejik sektörlerimizden birini, Türk giyim sanayini konuşacağız. Stüdyomuzda birbirinden değerli sektör temsilcilerini ağırlıyoruz bugün. Türkiye Giyim Sanayicileri Derneği Başkanı Çiçeği Burnu'nda Başkan Şeref Hayat. Hoş geldiniz başkanım. E, Dosso Dossi Yönetim Kurulu Başkanı Hikmet Eraslan. Hoş geldiniz Hikmet Bey. Ve Türk modasını yurt dışında da başarıyla temsil eden modacılarımızdan Necla Güvenç bizlerle birlikte. İyi haftalar, iyi yayınlar diliyorum. Hoş geldin Necla. Ve e, Dosso Dossi Yönetim Kurulu Başkanı Hikmet Bey'e de dönmek istiyorum. Özellikle siz düzenlediğiniz etkinliklerle, şovlarla da çok ön plana çıkıyorsunuz ama öncelikle sanayi kısmına bir dönelim. Türk giyim sanayinin sanayi kısmını ilk yarı yıl değerlendirmesi için neler diyeceksiniz?
Şimdi e, Orta Doğu'daki e, durum ortada. Yine bütün Rusya, Ukrayna'daki durum yine e, göz önünde. Avrupa'da da yeni yeni düzelmeler olsa da aslında çok ciddi bir iyileşme yok. Şimdi böyle bir ortamda iç piyasanın da e, çok büyüyebilmiş olması da e, zaten anormaldi. Dolayısıyla bundan sonra umut ediyorum ki e, Avrupa'daki iyileşmeyle birlikte Türkiye'deki e, bu gelişim de e, aynı seyirde devam edecektir. Ve bizler e, Dosso Dossi Fashion Show olarak bunları özellikle yurt dışı piyasalarında birebir e, görüyor ve birebir hissediyoruz. E, gelen müşterilerimizin alımlarında geçmiş döneme nazaran düşüşleri, e, katılım olmasına rağmen hı hı. ama alım güçlerinin çok düştüğünü buradan birebir e, görüyor oluyoruz. Bu iç piyasaya da aynı şekilde yansıyor. Bizim iç piyasada da gelen müşterilerimiz var. E, aldıkları ürünü bu dönem satamıyorlar. İnsanlar genelde seçim sürecinde olsun, şu altı aylık beş aylık periyotta e, böyle bir e, bekleyelim, bir görelim e, durumu söz konusu olmuştu. E, bunun aşılmasıyla birlikte ben iyileşebileceğini e, düşünüyorum ama bu iki bin on altıya yaklaşacağını e, düşünüyorum.
iki bin on altıyı bulacaktır toparlanma diyorsunuz.
Evet.
İş dünyasında Türk giyim sanayi konuşmaya devam ediyoruz. Sorularınızı da bekliyoruz. Gerek yatırımlar, gerek ihracat anlamında, gerekse moda sektöründe kariyer yapmak isteyen tüm gençler Twitter adresimiz et Bloomberg H T diyelim ve Hikmet Bey hemen size söz hakkını vermek istiyorum. Özellikle ihracat dediğimiz zaman ihracatta katma değeri biz fuarlarla, şovlarla, etkinliklerle, bağlantılarla sağlıyoruz. Siz de önemli bağlantılar gerçekleştiriyorsunuz. Dosso Dossi Show'u gerçekleştiriyorsunuz. Öncelikle bu yılki Dosso Dossi Show'da neler yaptınız? Katılımcı sayısı bakımından nasıl geçti? İlgi nasıldı?
Şimdi biz e, her dönem e, farklı e, mankenler, top mankenler getirerek e, moda endüstrisini Türkiye'ye e, yönlendiriyoruz. E, Miranda Kerr olsun, Adriana Lima olsun, bu yıl Kendall Jenner olsun. Bunların gelmesiyle birlikte bütün moda endüstrisi bir anda Türkiye'ye yöneliyor ve oradaki gidişatı gözlemliyorlar. Bizim zaten yapmak istediğimiz, sevgili Necla olsun ve diğer tasarımcılar olsun, onların yaptığı tasarımları Dışarıdan gelen alım heyetlerine sunmak. Biz de orada fiyonkunu atıyoruz. Biz pazarlıyoruz sadece. Hı hı. Ama birilerinin de bu işi çok iyi tasarımını yapabilmesi lazım. Çok iyi bir şekilde hazırlığını yapabilmiş olması lazım. Bize gelen müşterilerin çoğu aslında fiyattan ziyade tasarıma, ürün kalitesine bakıyor. Çünkü butiklere ve mağazalarına ürünü alan bu insanlar elli dolara aldığını yüz elli, iki yüz elli, iki yüz dolara sattığı için bu anlamda üç dolar, beş dolar herhangi bir şey ifade etmiyor. Bu çok önemli bir şey aslında. Biz bu butiklere ya da buradaki gelen toptancılara böyle bir servis açıyor olmamız ve dünyada sadece Dosso Dossi Fashion Show olan bunu yapıyor olabilmemiz bu Türkiye için de çok büyük bir kazanım. Ee, bütün ülkelerden, otuz iki ülkeden, iki yüz şehirden alıcı geliyor. Hı hı. beş bine yakın insan ağırlıyoruz. Ee, dolayısıyla Antalya moda kokuyor. Antalya bir anda modaya bürünüyor. İşte bizim bu yaptığımız enerjiyle e, bütün butikler, özellikle e, Orta Doğu'da olsun, Doğu Blok ülkelerinde olsun, butikler ve pazarlar o hafta Dosso Dossi etkinliğinin başladığını ve oraya gidenlerden gelecek ürünlerin artık beklenildiğini ve bu ürünleri alıp satarak ticaret yapacaklarını bilen binlerce insan var. Bu büyük bir kazanım. Bunu da eğer üreticilerimiz iyi bir şekilde değerlendirirse, bu işe hazır bir şekilde gelirlerse bizler de bunu zaten en iyi şekilde sunan dünyada en önemli fuar ve organizasyon firmalarından birisiyiz.
Evet, bu anlamda tanıtım ve pazarlama işinde en önemli kısımlarından biri katma değeri artırmak açısından. Peki bu yıl katılım ve ilgi nasıl oldu?
Şimdi beş bine yakın e, alım grubu geldi hı hı. E, ve biz dokuz otelde bu etkinliği yaptık. Expo Center'da e, fuar alanımızı kurduk e, ve e, gelen müşterilerimizle birlikte yaklaşık elli milyon dolarlık bir e, ciro e, hı hı. yaptık. Ve bu e, dolayısıyla e, bütün sektörlere aslında yansıyan, bütün sektörleri ilgilendiren bir e, fuar. E, Dosso Dossi yaptığı bütün bu e, satışın dışında repete dediğimiz, daha sonra da bu işin dönüşümü olan e, tekrardan e, alımı yapacak müşterileri de Türkiye'de tutmaya başarıyor. O gün, o hafta bulunan bütün müşteriler aldıkları ürünün devamı için tekrar Türkiye'ye geliyorlar. Hı hı. Yanı sıra tekrardan sipariş veriyorlar. Bu da bizim bir o kadar da ciro yapmamızı sağlıyor. Düğmecisinden tutun fason üreticisine kadar, e, iplikçisinden tutun kumaşçısına kadar bu işten yararlanıyor ve gelir elde ediyor. Yaklaşık otuz bin insan bu işten istihdam, bu işten e, evine ekmek götürüyor durumda. Bu iş gerçekten çok önemli ve önemsenmesi gereken bir e, organizasyon.
Hikmet Bey, evet, hakikaten yaptığınız iş hem tanıtım hem pazarlama ayağı açısından çok da ses getiren, e, yankı veren bir e, organizasyon. Peki baktığımız zaman Türk giyim sanayinin en önemli müşterilerinden biri de Ruslar ki Antalya'da düzenliyorsunuz. Rusların da öncelikli seçtiği yer noktalardan biri. Peki Rusya ekonomisindeki bu kriz e, henüz daha henüz tam anlamıyla da bir toparlanma gerçekleşmedi. Siz bunu hissettiniz mi?
E, biz bir önceki dönem özellikle Ocak ayında müşterilerimize no limit dedik. Yani biz minimum on beş bin dolar olan alışveriş limitimizi kaldırdık.
Yıllardır bu işte bu insanlardan ekmek kazanıyoruz. Bu işler insanlarla birlikte büyüyoruz. Madem öyle dedik ki özellikle Rusya ve Ukrayna'dan gelen müşterilerimize sizlere limit yok. Gelin istediğiniz kadar alışveriş yapın. üç bin, beş bin, on bin hiçbir önemi yok. Biz size bu avantajları sunalım ki siz Türkiye'de kalın. Siz bizimle ilişkinizi, ticaretinizi geliştirin, devam edin. Bu ciddi bir e, empati kurmuş olduk yani bu müşterilerimize.
Evet.
Bunun e, yansıması bu dönemde de görmeye başladık. En azından mağazalarını idare ediyor, işlerini devam ettirebildikleri gibi bizimle de çalışmaya devam ediyorlar. Aksi takdirde daha ucuz pazarlara, daha başka yerleri araştırıp oradan da ürün alabileceklerini biz biliyoruz. Bu insanlar dünyanın her tarafındaki pazarları, alış, alım yapabilecekleri noktaları bilen insanlar. Hiçbirisi amatör değil, yıllardır bu işin içerisindeki insanlar. Ve biz bu vesileyle onları tutarak işte Türkiye ekonomisine ciddi bir katma değer sağlıyoruz. Ee, gelen müşterilerimiz e, Haziran ayında olsun, Ocak ayında olsun Antalya'ya sadece biz turizm, e, sadece tekstil olarak düşünmeyelim, bir de turizmi de o kadar etkiliyoruz. Her gelen kişi kendi ülkesinde varlıklı butik sahibi, mağaza sahibi insanlar olduğunu düşündüğünüzde bunların etraflarını anlatımıyla birlikte bir en az üç kişi, beş kişi daha e, etkilediklerini de düşünüyorum. E, ben geçen dönem Ocak ayında özellikle Haziran'ın çok sıkıntılı olacağını, Ruslara öz, öz, bir pozitif ayrımcılık, Ukraynalılara pozitif ayrımcılık yapılması konusunda özellikle turizmdeki bütün arkadaşlarıma birkaç defa seslendim. Ama onlar bu işi çok ciddiye almadılar ve bugün görüyoruz ki yüzde yirmi otuz oranında bir düşüş var turizmde. Bunun da sebepleri biz bunlara zamanında acentelere ve de gelecek müşterilere biraz Avrupalılardan ziyade biraz daha indirim, biraz daha e, anlayış göstermiş olsaydık belki bu sıkıntı da olmayacaktı. Bu anlamda rublenin e, bugün düşmüş olma, e, çok yükselmiş olması hiçbir şey ifade etmiyor. Stabil olmaması aslında problem, problem olan. O korkutuyor. O onların ticaretini şu an etkiliyor. Bir adım atacaksa, eğer bir ticaret içerisine girecekse bu anda bekleyeyim diyor. Nereye önünü göremediği için sıkıntı. Bir anda düşmesi ve çok, bir anda fırlamış olması işte en büyük tedirginlik, en büyük korku da bu Rus müşteriler için.
En büyük tedirginlik, istikrarsızlık döviz kurunda diyorsunuz. Fuarlar ayağıyla biraz devam edelim Şerif Bey. Biz bu anlamda Türk giyim sanayine baktığımızda tekstil hazır giyim konfeksiyon sektöründe İstanbul'da İstanbul Fashion Week düzenleniyor. Antalya'da Dosso Dossi Show'lar. Yani hakikaten başarılı işler yapılıyor. Peki biz bunları uluslararası alanda iyi tanıtabiliyor muyuz? Artık bir sonraki adımda ne yapmalıyız? Ne dersiniz?
Aslında çok e, değerli girişimler var. E, dünyanın bütün ülkelerinde diyebilirim. Amerika'da, Avrupa'da, Doğu Avrupa'da e, veya daha doğumuzda. E, fakat e, istenen neticeyi aldığımızı söyleyemem. Yani burada e, hata nedir?
Hı hı.
İyi pazarlanmıyor sanıyorum. Bu tanıtımları iyi yapamıyoruz.
Hı hı.
Çünkü biz birçok fuara katılıyoruz. E, devlet desteğiyle E, yapılan fuarlardan bahsediyorum. E, fakat e, bu fuarların geri dönüşünde istenen başarıyı elde ettiğimizi söyleyemem. Onun için sektörler kendi içinde farklı farklı, Hikmet Bey'in de yaptığı gibi e, farklı etkinlikler yapmak durumunda kalıyor. Biz de yaptığımızdan biraz bahsetmek istiyorum. İstanbul Fashion Week haftasında bu sene çok önemli. Bizim e, İstanbul sekizinci Moda e, konferansımızı da İstanbul Fashion Week haftasına denk getirdik.
Evet.
E, bunun bir sebebi daha var. Çünkü Uluslararası e, Giyim Federasyonu'nun otuz birinci kongresini de o hafta yapacağız. Yani Türkiye Ekim ayının on üçü ile başlayan haftada çok büyük etkinliklere sahne olacak. Modacılarımız e, başta Necla olmak üzere onlar defilelerini yapacaklar e, İstanbul Fashion Week haftasında. Biz sekizinci Moda konferansımızı yapacağız. E, burada çok önemli alım ofisleri.
Hemen tarihleri alabilir miyiz? Ekim haftasında başlıyor değil mi?
Tabii on üç ile başlayan Ekim haftası Fashion Week başlıyor.
Hı hı.
Bizim konferansımız da on dört on beş Ekim'de olacak.
Hı hı.
Bizim konferansımızla birlikte aynı zamanda e, Uluslararası e, Giyim Federasyonu'nun kongresi yapılacak İstanbul'da.
Hı hı.
Bu üçüncü kez yapılıyor İstanbul'da. Burada olmasını arzu ettiler ve çok önemli üç etkinlik birden Ekim'in on üçü ile başlayan haftada olacak. Bunu önemsiyoruz. Neden önemsiyoruz? Çünkü biz bu fuarla birlikte, bu konferansla birlikte çok önemli dünyaca ünlü alım gruplarını buraya getiriyoruz. E, üreticiler burada, alım grupları burada. Çok önemli bir sinerji oluşuyor. Çok önemli bağlantılar yapılıyor. E, ve bu konferanslara gerçekten sektörün çok öncü kişileri e, konuşmacı olarak katılıyor. Neler yapmışlar, hikayeleri nedir? Çok önemli konuklarımız geldi geçmişte, biliyorsunuz siz de. E, onun için e, sektör e, fuarlardaki olası başarısızlıkları sektör bazında veya dernek bazında veya firma bazında çözmeye çalışıyor diyebilirim. Yani hı hı. Fuarlar tabii ki önemli. Çok önemli desteklerimiz var ama tanıtımını iyi yapamıyoruz bence.
Tanıtımını iyi yapamıyoruz diyorsunuz. Buyurun Hikmet Bey, tabii.
Aslında bu konuda e, benim de bir eleştirim var. Yani bizim e, doğmamızın, bizim bugün e, Dosso Dossi olarak farklı bir proje olarak çıkmamızın sebebi geçmiş geçmiş fuarların hatasıydı.
İhtiyaç olduğundan değil mi? Evet.
Yani oraya stand kurmak ve orada e, sadece e, ürün sergilemek değil.
Hı hı.
İşte Necla Hanım'ın olsun, diğer tasarımcılar olsun, üreticiler olsun standlarını kurduklarında bir beklentileri var. Nedir? Ciro yapmak, iş yapabilmek. İşte bunu sunmak önemli olan. Oraya nitelikli, gerçekten alışveriş yapacak insanları getirebilmek önemli olan. Aksi takdirde istediğiniz kadar orada tasarım yapın. Eğer bu insanlar, alıcılar gelmemiş olursa hiçbir şekilde hiçbir şey ifade etmiyor. Orada bol bol resim çekiliyor, bol bol orada pozlar ve de orada demeçler veriliyor. Onun sonrasında baş başa bırakılıyor kendi ürünleriyle. İşte önemli olan oradaki insanlara biraz e, gelir elde edebilecekleri imkanlar yaratabilmek.
Evet.
O da müşteri getirmektir. Onun dışında başkanım herhangi bir şeyin e, bir, e, bir yere gidebileceğini ben şahsen düşünmüyorum ve bunu her zaman eleştiriyorum.
Hayır.
E, şu anda Türkiye'de bana göre E, fuarcılık adına yapılan gerçek anlamda nitelikli fuarcılık bir biziz. Bir de İzmir'de yapılan gelinlik ve damatlık bilmem o, o özel bir proje ve yıllardır yapılan bana göre çok önemli bir iş.
Evet. Ben de.
Çünkü gerçekten de yurt içinden olsun yurt dışından olsun gelen alıcılar var, e, nitelikli alıcılar var. Bunların dışında bana diğer, bana diğerleri sadece e, kameralara verilen pozun dışında çok fazla bir şey ifade etmiyor.
Kendi içerisinde kalıyor. Doğru. Fazla da sonuç bağlantılarla.
Yani ülkenin gerçekten ekonomik olarak, siyasi olarak istikrarlı, güçlü olması gerekiyor ki Made in Turkey'nin değeri artsın. Bunu sağlamadığımız müddetçe Türkiye'de çok önemli değerler var. Necan'ın var, çok önemli modacılar var. Mutlaka daha da ileri olacaktır. Fakat Made in Turkey'in gerçekten ölçek ekonomisinde para ediyor olması lazım.
Dışarıda ülke imajı da çok önemli kesinlikle.
Evet, evet bu çok önemli. Bunu sağlarsak ben bunun çok net fiyatlara yansıyacağını, biz de o çarpanları artıracağımızı göreceğiz.
Hı hı.
İşte biz de başkanım o yüzden Miranda Kerr'i getiriyoruz.
Ee,
O yüzden Kendall Jenner geliyor.
evet.
Ve dünya basını bunu yazıyor. Bugün Japonya'dan tutun e, Meksika'ya kadar bu konu işlendi. Kendall Jenner buraya geldiğinden dolayı. Biz bunu bu bütçeleri vermemiş olsak, bu harcamaları yapmamış olsak, evet
Ses getirmeyecekti bu kadar yüksek
Evet.
olmaz. İşte bunlar hataydı.
kesinlikle.
Bunlar yapılmayan şeylerdi.
Market.
Ben bunun mutlak Türkiye'ye dönebileceğini, çünkü Türkiye'nin modayla ilintili, modayla ilgili bir ülke olabileceğini nasıl anlatabiliriz? İşte bu modacıları ya da bu selebritileri getirerek yapabiliriz. Aksi takdirde biz çok iyi mal yapabiliriz, çok kaliteli ürünler de sergileyebiliriz. Ama bunu sunabilmek lazım.
Kesinlikle.
Ee, ben on tane, yirmi tane fuara katıldım. Ben üretim yaptığım dönemde işte kitabım da o anlamda iyi ki battım. Ee, iyi ki battım çünkü e, arkadaşlarımı, üretim yapan arkadaşlarımı anlayarak pazarlamanın nasıl olacağını öğrendim. Bir yerde e, o batışın bana başka kapılar getirdiğini de öğrendim. Yani e, fuarcıların hatalarından başka bir fuar sistemi kurdum. Ama bir ton harcama yaptım oraya gelebilmek için. Yani ciddi bir e, süreçti o. İşte bizler de bu e, deneyimlerimizden buraya geldik. E, ve şükürler olsun ki e, bu deneyimlerimiz bugün Türkiye'ye Dosso Dossi gibi bir e, uluslararası bilinirliği olan bir markayı e, kazandırmış oldu. E, ben de e, elimden geldiğince e, Türkiye'deki üreticilere ve e, tasarımcılara bu anlamda pazarlama adına e, ciddi bir e, ortam sunmaya gayret gösteriyorum. E, umut ediyorum ki.
Pazarlama ve tanıtım ayağında da büyük bir görev düşüyor size.